Evet, yine mutfaktayız. Yine mekandayız. Şunu açayım. Şimdi bir kabak, bir salatalık, bir havuç yiyeceğiz. Kabağı yumurtanın içine doğrayacağım tekrar. Yine yumurtanın içine doğrayacağım kabağı. Lif arttırmam gerektiğini düşünüyorum lifi. Çünkü boşaltımda sıkıntılar yaşıyorum. Karbı da karbonhidratın cycle olarak düşünüyorum. dört yüz, üç yüz, iki yüz veya yüz elli gibi carb cycle yapacağım. Şimdi kahvaltımızı hazırlamaya geçelim. Evet, günümüzün ilk öğününü saat bir buçukta yiyeceğiz. dörtte de idmana gideriz. bir, iki, üç, dört. üç, dört, iki buçuk saat sonra falan idmana gideriz. Tekrar üzerinden geçelim. Neyimiz var? beş yumurta, bir kabak, bir havuç, bir salatalık. Burada da yüz elli gram rice, bir muz, bir biraz da yaban mersini var. İçinde protein tozu var. Bir de tatlandırıcı koydum. Limonlu cheesecake aromalı, en sevdiğim aroma. Limonlu cheesecake.
Hmm. Şimdi ben yemeğimi yiyeyim, kahvaltımı yapayım. Ondan sonra görüşelim. Hey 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 beyler. Şimdi idman öncesi Monster Pack ve kreatini karıştıracağım. Bunun içine şöyle. Şuna B C A glutamin idmanda spor yaparken B C A glutamin koyacağım. Ee, tabii ki olmazsa olmazımız Churchill'ımız var. Yalnız şuna bakar mısınız beyler? İki tane ürün var burada. İkisi de farklı marka. Hiç ee, ayırt edebilir misiniz şunların farkını? Şişeler resmen aynı ya. Şu X marka, şu Y marka. Normalde bu hep bunu tüketiyoruz ama. Yani bunu alacağım diye bunu almam üzdü. Bir çıtır üzdü. Hemen hazırlıyoruz bunları şimdi. Şimdi bacak antrenmanını yapmak için yola çıkacağız. Enerjim dip. Oh. Şu an enerjim dip, şarjım da dip. Ne yapacağız bilmiyorum ya vallahi. Hastalık beni mahvetti ya. Ciğerlerim, yerlerim. Vallahi sönük gibi. Ama yapacağız. Ama basacağız. Ağırlıkları kaldıracağız. Tekrarımızı arttırırız. Ağırlıklarımızı düşürürüz. Bir şeyler yaparız bakalım. Notlarımızı ona göre alırız. İdmana geçelim artık. Oy, bir an önce idmana geçelim. Hadi görüşürüz. Evet, güneş de vuruyor. Çok güzel. Güneş de çok güzel vuruyor. Şöyle kahvemiz. Ah! Bu ne be? Zehir, zehir. Zehir. Hadi gidelim spora salonuna.
Şu an bacak idmanı bitti. Dört hareket bacak yaptım sadece. Şöyle bir form, şöyle bir form kontrol yapalım. Oh, su içinde kaldık. Ama değdi. Şimdi bir duşa girelim. Hanımın çocuğu almaya gideceğiz. Saat oldu altı. Hanımla çocuğu almaya geldik.
Yakalayacağım.
Ne yapıyorsun?
Geleyim mi?
Nereye kaçıyorsun? Efe? Efe?
Aa, burada kaldı. Kurtar beni.
Çevireyim mi? Çevirdim.
Si.
Uuu.
Si bu.
Evet, jip o. Oradan bir jip geçti. Elindeki ne?
Araba.
Nereden buldun arabayı?
Oturduğu yerden.
Bu da bu da mı?
Aa, bir tane çocuk bırakmış mı oraya? Unutmuş mu orada arabasını? Geri oraya bırakacak mısın arabayı?
Yasam.
Çocuk gelir belki arabasını aramaya, bulamaz, üzülür sonra, tamam mı? Buradan tırman bakalım hadi. Nasıl tırmanıyorsun?
Evet, oraya basıyoruz. Şimdi diğer ayağınla bas. Bugün öğrendik değil mi Efe?
<laughs> El, elleri de kullan.
Biraz ters oldu anneciğim.
Elleri de kullan.
Ha?
Aferin sana.
Aferin sana. Ha, oluyor.
Elleri de kullan.
İşte oldu.
Yakalayayım mı seni?
Kafaya dikkat.
Aa, o taraftan yakalayamam ama.
Kafayı oradan inerken dikkat et, inmiyorsun, kayıyorsun.
Bu?
Buradan geçmek ister misin buradan? Bunları tutmak ister misin?
Bu da.
Bunları tutmak ister misin? Bunları tutmak ister misin?
Yardım edeyim mi sana onları tutmakta?
Gitmeden.
Tutmayacak mısın? Tamam.
O zaman seni yakalayayım hadi.
Barfix çekecek misin barfix? Çekmeyeceğim barfix.
Evet. Aa, bu sefer kayıyorum.
Tırman tırman tırman. Evet.
Hazır mısın?
Deneyelim mi? Tut, elimi tut. Hop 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 hop. Dur dur dur. Dur dur düşeceğim. Başımız döndü. Başımız döndü. Saat on dokuz otuz yedi. Hanımı aldık geldik. Bir çıtır ben uyuyacağım. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Yemek yiyecektim, yemek hazırlayacaktım ama enerjim yok. Gözlerim yanıyor. Böyle ensemde bir ağrı var. Burnum biraz tıkalı. Hiç yoktan şöyle bir yarım saat telefonla oynarım. üç saat uyusam on bire kadar. Oradan işe geçeceğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben birazcık yatayım. Evet, saat on kırk. yirmi iki kırk. on birde işe gideceğiz. Şöyle önümüzde iki yüz elli gram çiğ pirinç, beş yüz gram çiğ tavuk tartısı, bir de şöyle laktozsuz Activia var elimde. Bunun yarısını yiyeceğim, yarısını da fabrikada yerim. Ne unuttuk? Yemeği almayı unuttuk. İşe gidecektik. Açınca vallahi aklıma geldi. Saat oldu on bir buçuk. on iki sekiz vardiyasına gidiyoruz. Yemeğimizi aldık yanımıza.
Sabaha kadar çalışacağız, sabaha kadar. Şimdi arabayla işe doğru koyulalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Size iyi uykular. Biz devam ki. Sabah saat altı elli, biraz gürültü var. Hmm, o yüzden ses kalitesi çok düşük olacağını düşündüğüm için video çekemiyorum fabrika içinde. Arkadaşlar. Hastalandık ya, vallahi var ya yine hastalandık. Burnumuz akıyor, tıkalı. Neyse. Bu arada biz yatalım uyuyalım diye bakıyoruz. Hadi öpüyorum sizlere. Evet arkadaşlar. bir on iki sekiz vardiyasının sonuna geldik. Hastalığımız yükseliyor. Aralarda öksürdük, aksırdık, hapşurduk artık. Çoğunu yansıtmamaya çalıştık ama sizlere.
Şimdi Z raporunu alacağız. Neler yedik, neler içtik, makro mikro değerler. on sekiz vardiyasında antrenman volümü, şiddeti. Bir bacak antrenmanının sonuna geldik. İnşallah diğer bölgelerde de, diğer antrenmanlarımda size paylaşırım. Beğenip yorum atarsanız, abone olursanız da çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler, iyi haftalar diliyorum. Arkadaşlar burada antrenmandan önceki öğünüm, kahvaltım, işte antrenman programım. Bacak karın yapacaktım ama karın enerjim kalmadığı için sadece dört hareket bacakta bitirdim. Buradaki antrenmandaki tekrarlarım ve set sayılarım, kilogramlarım. Bir dahaki haftaya aynı olur, bir dahaki haftaya aynı olur ve ondan sonraki hafta arttırırız veya sağlık durumuna göre antrenman programında değişimler, kilolarımızda değişimler olacak inşallah. Bu programa da bütün değerleri yazdım. Girdiğim, yediğim, içtiğim bütün her şeyi yazıyorum. Bana yukarıda aldığım yağ, karbonhidrat, protein ve kalori olarak da geri dönüşüm sağlıyor bana günlük. Bu programı da açıklamalar kısmında sizinle paylaşırım. Esenlikler diliyorum hepinize.